Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar Livik haritasında birazcık yargı dağıttık. Ee, videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi güzel bir oyun olsun da YouTube'a atayım bunu. P U B G Lite'e geçeceğim Yasin, mobili bırakacağım.
İnşallah. Ya ne yapıyorsun Light'ı? Geç Team P U B G oynuyor. Oynayak diyorum da ben de bak.
Ha, oynarsın Steam P U B G.
<laughs>
Sen aldın mı Steam P U B G?
Ben de ben senden önce aldım.
Bak sen. Geldiler Yasin.
Nerede gördüm? Birini öldürdüm.
Öyle çal öyle çalamazsın ama. Yasin önündeki evde.
Aynen burada.
Marked a location.
Yakacağım. Yanmış olabilir. Geldim Ahmet abi.
Bir düşük var Yasin. Gel. Bekle, bekle. Gel.
Oha, burada üç kişi var. Dur dur.
Gel gel gel.
Geldim.
Uzi ile dalıyorum.
Em Beril var.
Alt katta lan bunlar.
Acaba? Ev duvar arkası yapalım. Ben adamı en son burada gördüm Ahmet abi.
Abi nerede?
Buraya girmişti. Gerisini hatırlamıyorum. Kesin kaçtı bunlar dışarı.
Yasin az beklesene, canımı toplayayım.
Geldi herhalde. Önümüzde.
Bekle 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 Yasin.
Uzaktan sıkıyor. <clears throat>
Kit basacağım. Gel.
Geldim.
Oğlum yan binadan geliyor lan sesleri. Yan bina, yan binanın alt katında ya. Bunun alt katında.
Marked a location.
Olabilir.
Bir kişi ben dalıyorum.
Ben de dalıyorum. Nerede diğeri?
Diğeri bizim binada galiba. Burada.
Marked a location.
Yasin onun çatısında biri daha var.
Bunun çatısında.
Sanki bunun çatısında ya.
Marked a location.
O zaman silahsızdır o.
Bilmiyorum. Aa, ev değiştirdim.
Geliyorum ben de.
Ses var abi, ses. Burada lan.
Burada mı? Evin içinde miydi?
Hmm, ama bota benziyordu.
Dürbünün var mı Ahmet abi?
dört, üç, iki ne istiyorsan. Bak buraya bir şeyler atıyorum.
Evet, ben de atacaktım da sana.
Bir şeyler attım buraya.
Gel. O güzel oldu bunlar. Kar var burada.
Nerede?
I got supplies.
Al sana S K S, S K S bıraktım. Dürbün bıraktım buralara.
Aldım.
Marked a location.
Dürbünüm var, dört x'im var. Ben atacaktım işte sana, sende varmış.
Var var.
Arkamızdan. Ahmet abi adam burada.
Watch out.
Ha, buydu. Bu gerçek. Önümden geçti manyak. Görmedi beni.
Biri daha var. Gel gel drop alalım gel.
Ben de aldığım zaman şey düşünüyorum. PlayStation dört oldu. Pahalı ama biraz.
Benimkinden alsana. Çok iyi o.
Valla onu da düşündüm de kar var.
Yasin M yirmi dört var, A V M var. Ben bıraktım zaten onu.
Ben M yirmi dört alacağım.
Onda susturucu K N T var. Onu alayım. A V M takayım.
İyi mi Ahmet abi senin?
Ne?
E T S falan oynar. Hani şey var ya analoğu. Hassas mı ya? Hemen alıyor mu yani?
Alıyor alıyor. Yani ben P E S oynuyorum, FIFA oynuyorum. Alıyor yani. Ben beğendim kolu.
Ha, öyle istiyorum. Ondan da.
Araba.
Aynen.
Canı var ya bir bile değil ha onun.
Yedi yere patladı.
Nereye?
İnmiş.
Nereye kaçtı o?
Ev, eve gitti gördüm. Şu evde.
Marked a location.
Koşuyor.
Adamın belki
Şu Erdem abiyi vurdum lan.
Oradan mı öldürdün?
Ha. Yasin mermi atman lazım.
Mermi on iki tane var.
Aa, D P'ye geçiyorum o zaman.
Tamam ben D P'ye geçtim. Ben geçeyim ben.
Tamam al o zaman mermilerini al.
Scar'ın içinde mermi var.
Gel gel o adamı vuralım gel.
Geldim.
O neredeydi?
Kompansatör istiyor musun? Uzatma şarjörü, kompansatör.
Onlar sonra Yasin, adam sürünüyor. Yok sürünmüyor. Yasin sağ, sağ sıkıyor.
Ahmet abi o adam bir kişi değil.
Yasin uzak atıyor. Gelsene benimle.
Öldü mü? Geldim.
Göremiyorum adamı. Şunları dolaşmamız lazım. Biri daha var burada.
Ne vurmadın mı?
Baygın biri olması lazım.
Öldü.
Şimdi o uzaktan atan nerede?
Görmedim. Göstermiyor.
Vallahi şuradan inşallah ölmem Yasin şeyi çekeceğim. Ha benim kill geldi.
Gör. Lan. Silah geç.
Nerede? Nerede?
Evde.
O bu değil ama.
Evet. O, o, o herhalde. Ama yalnız fena çal.
Emin misin?
Aynen. Evlerin şuradan geldi.
Marked a location.
Allah Allah. Bak benim vurduğum da burada öldü.
Marked a location.
Sanki biraz çalmışsın gibi oldu ama.
Sen de benim killimi çalmıştın ilk başta. Oyuna başlar başlamaz.
Olsun önemli değil de. altı x atayım mı?
Var bende.
Buraya uzatma şarjör komp attım.
Onları alayım. Kompa ihtiyacım var sadece.
Kitim var mı? beş kitim var, atayım sana.
Yasin. Bildirime bak şimdi.
Sen
Allah senin belanı vermesin. Başkası vurdu. Yo.
Marked a location.
Lan.
bir tane yedi benden. Allah belanı seyirdi.
Nasıl yemiyor ya?
Sanki şu...
Marked a location.
Burada mı?
O baygın.
Diğeri nerede?
Bir de baygınla vurdum. Gelsene benimle.
Geldim, arkandayım.
Abi ona başkası bomba atıyor ha.
Oyunda zaten dört kişi kalmış. İki baygın mı var?
İki baygın var. Biri burada kayada.
O zaman
Diğer baygın ev... Önümüze bomba atıyor, önümüze.
önümüz önümüzde.
Evde mi? Nerede acaba? Aynen evde.
Hiçbir fikrim yok.
Evde Yasin, kapıda.
Tamam.
Baygın da orada, baygını alacak.
Molotof attım oraya. Yanlışlıkla attım onu da ya. Geldim. Geldim. Diğeri
Son bir. Son bir kaldı.
altımızda. Çok iyi. Helal.
on yedi kill Yasin. İyi mi?
İyi. Bir de benim de kilime var.
He?
Bir de benim kilime var.
Kaç görmedim. Şey mi? Seni bayıltmış mıydı o adam?
Aynen bayılttı. Yedi bay bayılttı beni.
Bu, bu adam büyük ihtimal benim killimi çaldı.
Olabilir. Bir kilim var. dört yüz bir de hasarım var.
<laughs> Bir kere one man squad oynamışım.
<laughs>
İyi, on sekiz kill. Zaten elli iki kişi mi başlıyor oyun, bir şey oluyor.